Trafik güvenliğini artırmak için başvurulan en önemli tedbirlerden biri de hiç şüphesiz akıllı ulaşım sistemleridir. Kuzey Marmara Otoyolu Ana Kontrol Merkezi tam da bu amaca hizmet edecek çok özel ve doğru bir örnek proje oldu. Kuzey Marmara Otoyolu'nun tamamında üç nokta iki milyon metre fiber optik kablo altyapısı, yüz otuz dört değişken mesaj işareti, üç bin kırk altı adet kamera, otuz altı adet meteorolojist ölçüm istasyonu, iki yüz yetmiş beş adet acil telefon altyapısı ile olay algılama, trafik güvenliği ve iletişim ile haberleşme altyapısı bulunmaktadır. Tüm bu altyapının yönetimi elli üç bin üç yüz metrekare saha üzerinde kurulu bu ana kontrol merkezi yerleşkesinde yirmi dört saat çalışma sistemi ile yüz kırk sekiz personel aracılığıyla gerçekleşmektedir. Ülkemizi geleceğe bağlayan yol olarak nitelendirdiğimiz Kuzey Marmara Otoyolu Ana Kontrol Merkezimizin tüm milletimiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ya Allah, Bismillah.